Bu anlatımımızda K R S versiyon dört çoklu ürün ekleme özelliğini işleyeceğiz. Stok bölümüne gittiğimizde sağ üst köşede çoklu ürün ekleme butonu görmekteyiz. Bu alana tıkladığımızda açılan pencerede stoklarımızın bulunduğu Excel dosyasını çağıracağımız alan ve hemen altında dosyamızı çağırdıktan sonra giriş yapacağımız parametreler bulunmaktadır. Bu alandan önce dilerseniz aktarım yapacağımız Excel dosyamızı inceleyelim. Ben zamanınızı çok almamak adına daha önceden bir Excel dosyası oluşturmuştum. Bu alanda on bir tane e, ürün bulunmaktadır. E, ürün kodu, ürün adı, alış satış fiyatı, barkodu, miktarı, grubu, markası ve K D V alanları bulunmaktadır. E, öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Bu alanda ürün kodu ve ürün adı bölümü haricindeki tüm alanlar opsiyoneldir. Yani ürün kodu ve ürün adı e, olan satırların hepsi aktarılır. Fiyat, K D V, grup, marka bu alanları bildirmek zorunda değilsiniz. Bunun dışında da burada belirttiğim diğer alanlar dışında da dilediğiniz kadar alan ekleyebilirsiniz. Tabii hangi alanları? Stok eklerken kullandığımız alanları. O M kodu, son alış fiyatı, kalan stok uyarısı, tedarik süresi gibi bu alanda gördüğünüz tüm özellikleri aktarabilirsiniz. Bunun dışında tabii özel alanlar, satış ve alış özel kodları gibi alanları da e, aktarabilirsiniz. Tabii stok resmi gibi e, K R S'nin stok eklerken kullanılabilecek bütün özelliklerini aktarabilirsiniz. Şimdi e, ikinci bir husus ise buradaki sıralamada e, herhangi bir önem arz etmiyor. E, yani ürün kodu en sonda olabilir, e, K D V en başta olabilir e, veya grubu en başta olabilir. Az önce de belirttiğim gibi K D V alanı olmayabilir. K D V alanı olmadığında varsayılan on sekiz K D V değerini aktarmaktadır. E, buraya da ben farklı K D V alanları girdim. E, aktarımı görmemiz adına. Çünkü aktaracağımız ürünlerin K D V'leri standart olmayabilir. E, en son e, şu konunun da altını çizmek istiyorum. Excel aktarımına başlamadan önce Excel dosyamızın, yani aktarım yapacağımız Excel dosyamızın kapalı e, olması gerekmektedir. Dosyamızı inceledikten sonra ürün ekleme sayfamıza gidelim dilerseniz. Buradan dosya aç yardımıyla ürünler dosyamızı aracımıza çağırdık. Burada görüldüğü üzere ürün kodu bir, ürün adı iki, işte K D V, ürün grubu gibi, gibi alanları algıladı. Peki neye göre algıladı? Başlıklarına göre bakın. K D V, ürün kodu, bu alanların hepsini algılayarak e, buraya attı. Algılamadığı alanları da e, elle dolduralım. Tabii hiçbirini de algılamayabilirdi. Yani bu başlıkları bu şekilde atmak zorunda değilsiniz. Algılamadığında ne yapacaktık? Ürün kodu bir yazacaktık. E, tabii sıralamanın da bir problem arz etmediğini iletmiştim. Yani buraya ben ürün koduna iki, ürün adına bir yazarsam haliyle ürün adı stoğun koduna yazacaktır. Ürün kodu da adına yazacaktır. Sıralamanın da herhangi bir e, burada değeri olmadığını da aktarmak istiyorum. Şimdi ürün kodu bir, ürün adı iki, e, alış fiyatı üç, satış fiyatı dört, barkod beş, miktar altı. Bakın miktar burada olması gerekirdi ama e, başlıkları uyuşmadığı için atmadı. Biz buraya miktarı da yazalım. K D V alanımız on sekiz. Varsayılan e, para birimimiz Türk lirası, ürün türü ticari mal olarak e, aktarıyoruz. Tabi ürün türü ticari mal olmak zorunda değil. Bu varsayılan bir değerdir. Excel'de bulunmadığı için bu şekilde gönderebilirsiniz. Şimdi aktarıma başlamadan önce dikkat edeceğimiz bir unsur daha var. E, kaydet butonuna basmadan önce bu alanda bulunan e, sayıyla bu alanda bulunan alan sayısının aynı olması gerekmektedir. Yani bir, iki, üç, dokuz tane alanımız bulunuyor. Bu alanda da dokuz tane alan işaretlemek zorundayız. Yani sekiz veya on alan işaretlemeyiz. Daha fazlası veya daha aşağısı olamaz. Çünkü bu alandaki alan kadar e, programımıza veri göndermek durumundayız. Şimdi bazı durumlarda farklı programlardan aldığınız e, Excel'ler ya da tedarikçinizin size gönderdiği Excel'lerde programa aktarmak istemediğiniz bir sürü alan olabilir. E, alakasız veya alakalı bir sürü alan olabilir. Bu alanları buraya atıp burada işaretlememeniz e, aktarımınızı tamamlamayacaktır. Excel'imizi açıp e, aktarmak istemediğimiz alanları temizleyerek buraya atmamız daha doğru bir aktarım sağlayacaktır bize. Şimdi tüm alanlarımızı da eksiksiz doldurduğumuza göre kaydet butonuna basıyoruz. Burada on bir yeni ürün eklenecek uyarısını aldık. Görüldüğü üzere on bir tane ürünümüzün alış satış fiyatları, stokta kalan miktarları, barkodları, marka, tabii markanın görülmesi için farklı bir alana gidip gelelim. Burada bir tane marka belirtmiştik zaten. Ürün grubu, bunların hepsi geldi. Görüldüğü üzere tek tıkla on bir tane ürünümüzü K R S'ye problemsiz bir şekilde aktardık. Şimdi Excel aktarım e, konusunda metodun bir tanesi bu şekilde. Diğer bir metod ise fatura içerisinden aktarma. Tabii bu e, olay biraz daha farklı e, özellikler içeriyor. Yani ne içeriyor? Hemen şunu kapatalım dilerseniz. Ürünler bölümüne giderek buraya bir tane daha ürün ekleyelim. Bu da mini servis olsun. Alış fiyatı yine altı yüz yirmi olsun. Barkodu miktarı on tane olsun. Teknik servis, marka Kursoft, K D V on sekiz. Şimdi elimizde bazı ürünler var. Ee, görüldüğü üzere on bir tane ve tedarikçimiz yine bize Excel'de e, bir ürün gönderdi ya da size göndermiş olduğu faturanın rahat girmeniz açısından bir de Excel çıktısını gönderdi. Faturalar bölümüne gidip alım faturası diyoruz. Ürünü aldığımız cariyi seçelim. Ek işlemler bölümünden Excel'den aktar diyoruz. Dosyamızı açarak çağırıyoruz. Bu alanda da yine daha önce belirttiğim e, bütün özellikler geçerli. Eksik ya da fazla sütun olmamalı.
Alanlarımızı da doldurduk. Kaydet butonuna bastık. Bakın eklenen stok bir dedi. Bunun esprisi nedir? Kaydet tamam dediğimizde Excel'imizdeki bütün ürünlerimizi faturamıza çağırdı. Ama elimizde olup elimizde olmayıp Excel'de olan bir tane ürünü de ekledi. Bakın mini servis. Bu bir tane ürünü de stoğa ekleyip faturamıza çağırdı. Yani e, çağırmış olduğumuz ürünlerin hepsi stoğumuzda olabilirdi. O zaman hiçbir ürün eklemeyip hepsini çağıracaktı. Ya da hiçbiri olmayabilirdi. Çünkü tedarikçinizden gelen e, Excel'in hangisinin elinizde olup olmadığını kontrolü çok zor. E, neredeyse imkansız. Haliyle Excel'inize aktardığınızda otomatikman buraya atacaktır. Kaydet butonuna bastığımızda da alımımızı gerçekleştireceğiz. E, Excel aktarımın bir metodu da e, bu şekilde. Bahsettiğimiz özellikler içerisinde alım faturası ve satış faturası içerisinde Excel uygulama e, paketlerde farklılık göstermektedir. E, ve bu dersimizde anlattığımız özellikler e, beş Mayıs, özür dilerim yirmi dokuz Mayıs iki bin on altı tarihine kadar çıkan özellikleri kapsamaktadır. Bu tarihten sonra e, ilgili modüle eklenen özellikler anlatımımızda yer almamaktadır.